Teknoloji dünyasının dahi çocuğu Mark Zuckerberg bu defa çok sert bir kayaya toslamış olabilir. Facebook hamlesiyle tüm zamanların en popüler sosyal medya platformunu yaratan ancak zaman içerisinde her ne kadar bu platformun kullanıcı sayısını arttırmaya devam etmiş olsa da gündemdeki yerini kaybetmesine mani olamayan Mark Zuckerberg özellikle son iki yılda rotasını Metaverse evrenine çevirmişti. Gerek ortaklarından, gerekse de Meta kullanıcılarından gelen her tür şikayete rağmen bu evrene para yağdırarak yatırım yapmayı sürdüren Zuckerberg, gelinen bu noktada Metaverse projesinin dipsiz bir kuyu olduğunu anlamış gibi görünüyor. Sürekli yeni yatırımlar bekleyen ancak yakın vadede herhangi bir kazanç belirtisi göstermeyen bu evrene daha fazla para gömmekten sıkılan Zuckerberg, hedefine bir kez daha WhatsApp ve Messenger'ı aldı. Çalışanlarına bir mail yollayan Mark Zuckerberg, Metaverse konusunun gereğinden fazla gündemi meşgul ettiği ancak ellerinde WhatsApp ve Messenger gibi çok önemli iki önemli internet tabanlı anlık iletişim servisi varken bu durumun çok da stratejik olmadığını söyledi. Sözlerini bu iki mesajla platformundan yeni kazanç yöntemlerinin bulunması gerektiğini söyleyerek bitiren Zuckerberg, bunun nasıl yapılacağı konusundaysa herhangi bir bilgi vermedi. Bununla birlikte Meta'ya yakın kaynaklar her iki platform içinde daha fazla reklam içeriğinin görüneceğini ancak özellikle WhatsApp için bir kez daha ücretli versiyon seçeneğinin gündeme alınabileceğini söyledi. Fiyatınsa aylık en az bir dolar olması bekleniyor.